Aleyna Tilki, tanga bikinisiyle çocuk havuzuna girerek dans etti. Şarkıcı Aleyna Tilki, yoğun iş temposundan bir süreliğine uzaklaşarak tatile çıktı. Tatilde çocuk havuzuna giren Tilki, tanga bikinisiyle dans ederek eğlenceli anlar yaşadı. Tilki, bu anları sosyal medya hesabından paylaştı. Şarkıları ve paylaşımlarıyla adından söz ettiren Aleyna Tilki, yoğun iş temposuna ara vererek tatile çıktı. Pembe tanga bikini tercih eden Tilki, çocuk havuzuna girerek dans etti. Şarkıcı, havuzda geçirdiği eğlenceli anları da sosyal medya hesabından yayınlamayı ihmal etmedi. Deniz ya da derin havuz yerine içinde park olan çocuk havuzuna giren yirmi üç yaşındaki Aleyna Tilki, dakikalarca dans etti. Tanga bikinisiyle dikkatleri üzerine çeken Tilki, dans ettiği anları üç milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yayınlayarak, "Burayla aşk yaşıyorum şu an" ifadelerini kullandı. Aleyna Tilki, aynı bikinisiyle geçtiğimiz günlerde de ormanda pozlar vermiş ve o anları da Instagram hesabından takipçilerinin beğenisine sunmuştu.